Borsalara kayıt olurken bildiğiniz üzere bir kimlik doğrulaması yapıyoruz. Bu kimlik doğrulaması yapılmadan önce yatırımcıların kafasında genel olarak şöyle sorular oluyor. Şimdi biz buraya kimliğimizi veriyoruz ama ileride ya başımıza bir şey gelirse, bu kimliği kullanırlar, üzerimize şirket açarlarsa gibi gibisinden kafalarında hep soru işaretleri oluyor. Son zamanlarda yaşanan F T X olayından sonra da e, benim kanala gelen yorum sayısı da bu konuyla alakalı iyice arttı. Ben de sizlere E-Devlet üzerinden bu konuyla alakalı nasıl bir önlem alabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Videonun içerisindeki detayları atlamadan yaparsanız siz de üzerinize şirket açılması ve buna benzer şeylere bir nevi engel olmuş olursunuz. Kanalımıza da abone olup videoyu beğenmeyi sakın ola sakın unutmayın. Hemen şöyle bir videomuzu ışık hızıyla geçelim isterseniz. Ben bunu bilgisayar üzerinden göstereceğim ama burada yaptığım işlemlerin aynısını mobil uygulamadan veya mobil tarayıcı üzerinden de yaparsanız birebir aynısını direkt olarak yapmış olacaksınız değerli arkadaşlar. Yani ikisinin arasında herhangi bir fark yok. Öncelikle E-Devlet'e giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Sağ üst taraftan buraya T C kimlik no ve E-Devlet şifrenizi yazdığınızda giriş yapıyorsunuz. Ben de sizinle beraber hemen şuraya bir giriş yapayım. Burasını direkt olarak zaten sansürleyeceğiz. Hemen şöyle giriş yap dediğimizde karşımıza tekrardan aynı alan geliyor. Buradaki arama kısmına ortak yazacaksınız arkadaşlar ve şurada şöyle bir seçenek çıkıyor. Ortak slash yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri Mersin Ticaret Bakanlığı. Bunun üzerine bir kere tıklayın değerli arkadaşlar. Ben daha öncesinden bunu yaptığım için e, bu şekilde bana ekran geliyor ama siz de şu alt kısım gelmeden şurada direkt olarak böyle bir başvuru ekranı gelecek. Siz de bu sağ üst kısımda yeni başvuru seçeneği olacak. Ona bir kere tıklayın ve tıkladıktan sonra hemen şöyle bir ekrana geliyorsunuz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere sizi böyle bir ekrana getiriyor ve siz de şuradakiler tiksiz olarak gelecektir. Siz burada bunların ikisini tikleyeceksiniz. Devam et diyeceksiniz ve yukarıdaki bilgileri okudum kabul ediyorum'a tıklayıp tekrardan devam et diyeceksiniz ve sizin için işlem onaya gidecek. Başvurularım seçeneğine geldiğinizde ise zaten burada yine benim daha ilk başta gösterdiğim gibi iki tane olay karşınıza çıkacak ve siz artık bunları kısıtlamış oluyorsunuz. Yani bu saatten sonra sizin kimliğinizi elinde tutan kişiler sizin adınıza şirket oluşturamaz, sizi bir şirkete böyle ortak yapamaz veya sizi şirketin yetkilisi yapamaz. Çünkü siz artık bunu kısıtlamış oldunuz. Ama dediğim gibi buradaki ekranı mümkün oldukça görmeye çalışın. Yani sonuçlanmış başvurularınızı görün. Onlarla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.